Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Gündem çok yoğun. Trabzonspor takımımızdaki son gelişmeleri aktaracağız. Özellikle ikondaki son durum ne? Di Marzio'dan bir flash iddia gündeme geldi. Akabinde Di Marzio'nun yapmış olduğu iddiadan sonra başka bir haber sitesi tarafından gene önemli bir iddia ortaya atıldı. Bu da tabii hem bizi hem ikonu hem de başka bir ismi de değerlendireceğiz. Onu da ilgilendiriyor çünkü. Elimden geldiğince gündemi değerlendireceğim. Öncelikle videomuzu beğenmenizi istiyorum. Bizi takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sayımızı yükseltelim, sesimizi yükseltelim. Sizlerden bunu her zaman hatırlatıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Hatırlatınca da geldiğinizi görüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir ayrılık geliyor. Bunu bir önceki videomda söyledim. Barisic büyük bir ihtimalle bugün veya yarın gider. Yani artık sona doğru gidildi. Çünkü İspanya'dan bir teklif var. Bir önceki videomda söylemiştim. Tabii bu takım da Valladolid takımı oldu. İspanya Ligi'nde oyuncumuz kiralık gitme ihtimali var. Ücret almayacağız deniliyor. Oyuncu oraya kiralık bir şekilde göndereceğiz deniliyor. Ben her zaman söylüyorum. Milli takım seviyesinde Glasgow takımında iyi işler yapmış. Hafızalarda olan bir oyuncu Barisic. Aslında Barisic o kadar kötü bir oyuncu değil. Biz kullanmadık. Şenol Hoca kullanmak istemedi. Saygı duyuyoruz tabii ki de. Hocanın takdiridir, hocanın düşüncesidir. Bizim sistemimizde değil dedi. Onu kenara ayırdı. Aslında 4 kadro dışı vardı. Orsic, Denswil, Umut Bozok, 4 isim vardı kadro dışı. Bardi. Burada Barisic oraya ekleyebilir miydi? Ekleyebilirdi. Ama hoca sol bekteki o problemlerden dolayı biraz çekingen davrandı bence. Barisic'i onların arasına atmamasındaki en önemli nedenlerden bir tanesinin olur da bir aksilik en son orada ihtimalle. Hani Denswil'in alternatiflerini kafada kurdu Şenol Hoca. Lustam dedi, Mendy dedi, Serdar var dedi, Hüseyin geliyor falan bir şekilde kurdu. Badri'nin de alternatifleri hazırdı ama Umut Bozok'un alternatifleri hazırdı ama sol bekin alternatiflerinde Eren bak bir şey olsa bak Arif kaç haftadır sakat. Eren'in kafa gitti. Her an transferi konuşuluyor. Her an her şey olabilir deniliyor ki orada da o işte terse döndü. Burada Barisic'le bir yol ayrılığı, flash bir ayrılık geliyor. Bunu bir dakika şöyle bir kenara koyalım. Barisic'teki durumumuz bu. İkinci detayımıza gelelim. İkinci detayımızda tabii ki de Trabzonspor takımımız bir transferi bitirdi. Danilo Sikan. Buradaki sıkıntı, burada bir ufak bir sıkıntı var. O sıkıntı şu arkadaşlar, yani ufak bir sıkıntı çözülmeyecek bir durum değil. Çözülecek. Aynı Batagov'da yaşadığımız bir problem. Ukrayna Cumhurbaşkanı'ndan bir gidişe onay almamız lazımmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Danilo Sikan'daki durum bu. Oradan bir onay gelecek ki bu çözülmeyecek bir durum değil. Bizim için bu kolay bir şey. O durum biliyorsunuz savaş durumu var. Ülkeden giriş ve çıkışlarda izinler gerekiyor. Hele ki başka bir ülkeye, şehre gidecek, başka yere gidecek. Burada böyle bir durum var. Bunun altını çizeyim. Bir yeni bir bilgi verelim. Danilo Sikan'daki ufak pürüz bu deniliyor. Bundan dolayı oyuncu bekleniyor deniliyor. Şimdi burada Ikon'un özel bilgilerimiz var. Onu şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Danylosikan'da herhangi bir problem yok. Onun altını çizelim. Hani geldi mi gelmedi mi, hani nerede, niye açıklanmadı? Ya abi adamların son yazışmalar bitene kadar göndermez oyuncuları. Biraz yazışmalar olacak. Cumhurbaşkanı devreye girecek falan filan. Biraz o işler, o gerekli evrak işleri var. Bakın arkadaşlar, Simon Banza iki videodur unutuyoruz. Konuşacağız konuşacağız. Sizler bana hatırlatıyorsunuz. Bir tane kardeşim yazmış, ona ben videonun altına yorum yazdım. Dedim evet dedim, vallahi unuttuk dedik. Simon Banza Trabzonspor takımı sezon sonunda tekrardan kadroda düşünmeye başladı yeniden. Çünkü Simon Banza, Muhammed Şam, Nwakaeme, Visca bu dörtlü iyi bir uyum yakaladı. Önümüzdeki sezonda da Simon Banza'yı bir yoklama kararı aldık. Burada Simon Banza'da böyle bir durum var. Ama ilk gelen bilgiler 15 milyon euroluk bir bonservisle karşılaştı Trabzonspor. İlk gelen bilgiler bu şekilde. Doğruluğu tartışılır. Haber sitesinin yaptığı bir haber. Doğruluğu tartışılır ama Trabzonspor takımımız Banza'yı bir yokladı, yoklaması lazım. Yokladı diyenler var. Ben yokladığını biliyorum. Burada da böyle bir durum var. Onu bir bu şekilde aklımıza gelmişken söyleyelim. Bunu da aklımıza gelmişken son dakika olarak söyleyelim. Burada benim şunu da eklemek istiyorum. Trabzonspor lig takımımızın ligi 2 haftadır yeni başladı. Biz yeni başladık abi. Oyuncular yeni ritim tuttu. Hoca yeni ritim tuttu. Herkesin güveni yeni kendine geldi. Bakın herkes kendine yeni yeni geldi. O kadar özgüvenimizi aldık ki penaltıyı Uğurcan Çakır'ı çağırıyoruz artık. O kadar güvenimiz yerine geldi. Doğru mu? Değil. Şenol Hoca'ya gene söylüyorum. Doğru yaptı arkadaşlar. Hala Uğurcan Çakır atsa ne olur? Arkadaşlar o işler öyle değil. Hocanın dediği gibi ya şey olsa ne olacak? 0-0 olsa da Uğurcan Çakır attıracak mıydınız yani? Doğru söylüyor hoca burada. Bunu da bu şekilde söyleyelim. İkincisi, önemli detaylarımıza gelelim. Jonathan Ikone'da son dakika gelişmesi yaşanıyor. Jonathan Ikone'a Chicago Fire takımının devreye girdiğinin bir haberi girdi. Bunu da Di Marzio'ya girdi. Jonathan Ikone'a Chicago takımının devrede olduğunu girdiler. Ve burada böyle bir gelişme yaşandı. Jonathan Ikone Chicago takımı girmesiyle, MLS liginden bir takımın da girmesiyle beraber bizim çok fazla uğraştığımız bir oyuncuydu ve son dakika gelişmesi olarak girildi. Ama Chicago o girildiği dakikalarda, saatler içerisinde Jonathan Bamba ile anlaştı. Çok iyi bir oyuncu o da. Jonathan Ikone, Jonathan Bamba, ikisi de çok değerli oyuncular. Jonathan Bamba'yı aldı Chicago. Kaça aldığını bilmiyorum. Ne kadar aldığını bilmiyorum. Takip edeceğim. Chicago tam devreye girdi haberleri geldi. Eyvah dedik, Chicago girdi. İşler biraz kızışacak derken oyuncunun Jonathan Bamba'yı almalarıyla beraber Jonathan Ikone tekrardan masada bize kaldı. Jonathan Ikone gelmekte şu an kararsız. Oyuncu ikna edilirse Fiorentina takımında bir prensip anlaşması tamam. Oyuncu ikna edilirse Jonathan Ikone Trabzonspor takımımızın kadrosuna girecek. Benim duyduğum kadarıyla ben bendeki bilgiyi size söyleyeyim. Trabzonspor takımımız Jonathan Ikone bonservisini bir şekilde çözdü. Burada ciddi anlamda parayı verecek. Hani o kesenin ağzı açıldığı tabiri caizse denir ya, gerçekten o kesenin ağzını açtı. O para verilecek gibi gözüküyor. 4-5 milyon euro civarında bir rakam konuşuluyor. Jonathan Ikone transferini bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Burada şimdi herkesin gözü Jonathan Ikone'a döndü. Zubkov arkamızda kaldı. Zubkov'a sırt mı çevirdik? Hayır arkadaşlar. Zubkov'da da hala temaslar devam ediyor. Ama orada bir 7,5 milyon euroya düştü haberi var. Bazıları tarafından yazılan çizilenlere bakarsak da 10 milyondan aşağı düşmüyorlar durum var. Ya 23 yaşındaki bir adama da bazen kafam karışıyor. Ya 23 yaşındaki bir adama 5'e düşüyorsun 10'dan. O yani tecrübeli 30'a gelecek yanlış hatırlamıyorsam Zubkov'a düşmüyorlar. Çok enteresan bir durum. Burada bir anormallik var. Ama Zubkov iyi bir oyuncu. Zubkov'daki durumu şu anda yakından takip ediyorum ben de ama Jonathan Ikone sürpriz bir şekilde hamle yapıldı. Bakın Jonathan Ikone'un hamle yapıldı. Şenol Hoca oyuncuyu çok istiyor. Ya Jonathan Ikone kanatlardan içeri girip sürpriz santraforluk yapabilecek, etkili, topla iyi olan bir oyuncu. Ben beğendiğim de bir oyuncu Jonathan Ikone. Bunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, detaylarımızla devam edeceğiz. Trabzonspor takımımızda bazı şeyler normalleşti artık. Rekabet oldu. Mesela Ozan Tufan bak girdi, bir asist bir gol yaptı. Muhammed Şam kenarda. Şimdi Draguş daha kenarda sakat. Onun ne olacağını da göreceğiz. O da bir karambolde kaynıyor gidiyor araya. Denswil, Umut Bozok bunları da değerlendireceğim. Sorular var. Biz şimdi bakıyorum savunmada Lustram müthiş oynuyor. Orta sahaya koyuyoruz, gol atıyor. Daha Okay gelecek. Lustram orta sahaya gelecek. Mendy var, Umut var. Bir 8 numara alacağız. Stoper mevkisine bir stoper alma planlaması var. Savic döndü. Batagov zaten oranın değişilmezi oldu. Şu an 1 numara Batagov'u yazarız. Yanına kimi koyarız? Şu an Batagov'u yazalım. Yanına kimi koyalım deriz arkadaşlar. Yani şu an İbre top ona döndü. Şu an tamamen dengeler değişti. Takımda birden oyuncularımızın temposu arttı, istek arttı, özgüven arttı. Oyun anlamında, mücadele anlamında, hataları kapatma anlamında tam bir takım görüntüsü var. Hani sadece skora bakmıyorum. 4 attı, 5 attı. Abi Pedro öne çıkıyor, Visca giriyor arkasına. Pedro'nun hatasına stoperde örnek vereceğim. Savic giriyor. Savic'in hatasına Lustram giriyor. Lustram'ın hatasına Mendy giriyor. Yani bir takımda açlık var. Oynayan, reaksiyon gösteren bir takım. Kaptırdığı yerde topu kapmaya çalışan, 2-3 saniyede o pozisyonu hemen tekrardan lehimize çevirmeye çalışan. Ve burada tekrardan hani arkadaşlar arasında maç sonundaki durum görüntülere bakıyorum. Maç öncesine bakıyoruz. Ciddi bir kenetlenme oluyor. Bunlar da çok önemli. Gidecek oyuncular da Denswil, Umut Bozok arkadaşlar, tamamen bu iki oyuncu da biz ikisi çok problem. Bu iki oyuncuyu çözmekte yoğun bir efor sarf ediyor kulübümüz. Ama bu adamlar da İkisi de kafasında kurmuşlar. Benim duyduğum kadarıyla Umut Bozok ben kadro dışı olmayı hak etmiyorum diyor. Denswil de ben zaten diyor maddeden dolayı kadro dışı bırakıldım. Benim için yanlış yapılmıştır. Ben paramın hepsini istiyorum diyor. Benim buradaki misyonum yani şimdi arkadaşlar performans diye bıraktık kadro dışında ama oyuncular da bunu içerlemiş olabilir. Yani kadro dışı bırakıyorsun, performans diye açıklıyorsun. Yani şimdi Denswil evet kesersin, kenarda bekletirsin. Kötüyse oynar. Birçok performans kötü dönemde adamlarımız vardı ama tabi oyuncularda ikisi birazcık sıkı. Orada işte Umut Bozok Çaykur Rize haberleri geçiyordu. Çaykur Rize'de çok iyi bir durumu yok. Burada da böyle bir durumumuz var. Burada da böyle bir durumumuz var. Bakalım. Danilo Sikan'daki ufak bir pürüz. Bu pürüz Cumhurbaşkanı'nın devreye girmesi gerekiyor. Bunu sizinle beraber paylaşalım. Burada Barisic'in ayrılışını bekliyoruz. Valladolid takımına gidecek gibi gözüküyor. İspanya'ya dönecek gibi gözüküyor. Bir resmi teklif kulübe geldi. Sabah çektiğim videoda dedim ki belki oyuncuya geldi, daha kulübe gelmedi dedim. Öğlen biraz önce 1-2 saat önce gelen haberde de kulübe de resmi teklif gitti haberi geldi. Aldığımız bilgi burada da doğrulanmış oldu. Sizlere aktardım, sabahki bilgimde söylemiştim. Oyuncuya isteyenler var ama kulübe resmi teklif henüz gelmedi demiştik. Bu 1-2 saat önce resmi teklif de geldi dendi. Bu da bizim için önemli bir detaydı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman yani Edin Visca ile alakalı sorular geliyor. Sözleşme uzatılsın diyenler var. Ben de Edin Visca'nın son dönemlerdeki çıkışından dolayı inanılmaz yani iyi buluyorum. Ahmet Kutucu gündemimizdeydi. Galatasaray'a transfer oluyor Ahmet Kutucu. Bu arada bunu ilk ben gündeme getirmiştim. Hani gündemimizde değildi. Ben konuştum. Gündem getirdim derken ilk ben gündeme koydum yani. Biz dedim keşke yoklasak dedim. Adam Fenerbahçe'de istedi, Galatasaray'da istedi. Ben Galatasaray'ı tercih edeceğim demiş. Maaşında hatta 300-400 bin euro aşağıdan Galatasaray'a gidiyor. Zaten Arda Turan orada Galatasaray'ın altyapısı gibi orada gönderdiler. Oraya attılar o oyuncuyu da. Kevin Diks stoper mevkisinde istediğimiz bir oyuncuydu. Mönchengladbach'la görüşmeler halinde, bunu sizlerle beraber paylaştım. Şimdilik bu kadar. Bir iki tane daha detayımız var. Biraz daha pekiştirdikten sonra akşam videosunda gelir. Bugün canlı yayın yapabiliriz. Hazır olun. Instagram Remzi Giray Kaçar. Oradan takip edin. Bildirimlerinizi açın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.